Herkese merhabalar. Arkadaşlar, şu an sizinle yeni bir rune formülü paylaşmak istiyorum. Formülümüze isim verdim. Aşk kelebeği olarak. Aşk ritüeline ihtiyacı olanlar, sevdiğiniz kişi sizi sevsin, sana olan sevgi, muhabbeti, ilgisi, aşk derecesi artsın istiyorsan şu gördüğünüz şuradaki formülümüzü görüyorsunuz. Şu harflerin hepsini şöyle topladık güzel bir şekilde ve e, bunu nasıl yapman gerekiyor, ne zaman yapman gerekiyor, hangi gün yapman gerekiyor, bunun için neler lazım, bunun hepsini şuraya fotoğrafını ve başlığı bırakıyorum. Vedma Rana YouTube sayfasına geçiyorsunuz. Canlı yayın kısmından aşk ritüeli, aşk kelebeği olarak başlık geçiyor. Oradan izleyebilirsiniz. Ha, şimdi şunu diyebilirsiniz. Rana Hanım bu kadar anlatacağına direkt formülü söyleseydin diye. Bunu yet, e, yeterli gelmiyor çünkü rune tılsımlarımız, rune formüllerimiz dik- dikkat edilmesi gereken püf noktalar var. E, ya da bu bir dakikaya sığacak bir şey değil. Arada engel varsa ne yapman gerekiyor? Arada üçüncü kişiler varsa ne, ne yapılması gerekiyor? Ya da sen yaptığın zaman ritüeller ya da tılsımların etkisini göremiyorsan bunun sebebi nedir? O videoda hepsini detaylı anlattım. Sevdiğin kişi, ex partner, eşin seni sevsin, sana geri dönsün, aradaki engeller kalksın, üçüncü kişilerden kurtulmak istiyorsan ya da aranıza giren kişiler varsa işte evliliğinize, ilişkinize engel olan kişiler, bunlardan kurtulmanız için, ilişkinizi daha da bir kaliteli seviyeye getirmeniz için şurada görüyorsunuz ikisi birleşmiş. İşte gördüğün gibi sevdiğin kişinin e, aklına gelmen için içinde aşk kelebekleri uçuşsun. Gece uyurken, gündüz yürürken, yemek yerken hep aklına sen gel, sana olan sevgisi, muhabbeti artsın istiyorsan YouTube sayfasına geçiyorsun. Bu videonun devamını izleyip ev şartlarında bunu yapabilirsiniz. Sevgi, muhabbet sizden eksik olmasın. En güzel sevgi, aşk e, hep sizin yanınızda olsun. Çünkü siz her şeyin güzeline layıksınız. Görüşürüz.